Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar 4 kişiye 310 MyClub parası çekilişimiz ve 1 kişiye de paket çekilişimiz devam ediyor. Katılmak için ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız. Video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak dediğim gibi kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Arkadaşlar çekilişimiz YouTube hikaye kısmından 10 Mayıs'ta açıklanacaktır. Hemen videomuza geçelim. Hepinizden merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane bir taktik top açılım videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, şöyle sözleşmeye tıklayalım. Oyun sonunda açıldı. Bildiğiniz üzere normalde 9 ile 11 aralığında açılması gereken oyun 12'de açıldı arkadaşlar. İnşallah Konami güzel bir telafi ödülü, telafi hediyesi de verir. Öncelikle arkadaşlar Manchester United ve Kagawa ikon top açılımı geldi. Bu Kagawa'yı çok merak edenler olmuş. Hemen şöyle tıklayalım. Sarı ikon top arkadaşlar. Yani <laughs> buradan pek bir top açılımı olacağını zannetmiyorum. Yapanı zannetmiyorum. Hemen şöyle geriye tıklayalım. Bir de arkadaşlar Manchester United'ın bildiğiniz üzere ikon top açılımı gelecekti bir gün. Keşke Playoff Week'ler de gelseydi. Yani o kadar uzun bir bakım oldu ki cidden. Şöyle baktığımızda arkadaşlar Forlan olsun, Cole olsun, Yorke olsun güzel isimler var. İnşallah bir tane ikon buluruz. Sizler bu top açılımlarından hangisini buldunuz yorumlar kısmında lütfen belirtin. Öncelikle arkadaşlar taktikli top açılım videomuza geçmeden önce, sonuçta bu yaptığımız taktik hile falan değil. Yani kesinlikle %100 çıkacak değil. Dediğim gibi taktik. Ben de belki çıkmayabilir. Sizler de bu taktiği deneyerek çıkartabilirsiniz. Bunu da söylemek istedim. Hemen şöyle ilk taktiğimizi yapmak istiyorum. Kole tıklıyorum arkadaşlar. Haydi bismillahirrahmanirrahim. 10 saniye bekliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hemen şöyle oyun tarzlarına tıklıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 saniyede burada bekledik. Şimdi arkadaşlar kole bir defa tıklıyoruz. 1, 2, 3. Şöyle tıkladık. Daha fazla seçeneği var arkadaşlar. Tam ortada, oraya tıklıyoruz. Haydi bismillahirrahmanirrahim. 100 MyClub paramızı ödüyoruz. Biraz uzun bir taktik ama işe yarıyor arkadaşlar, inanın. Yani ben de çıkmadı diye belki şu an bu top açılımında çıkmayacak. Ama arkadaşlar sizler de işe yarayacak. Buna inanın. Şöyle tıklayalım. Yani ben olasılığını söylüyorum bu arada. Hemen şöyle geriye gelelim. İlerle diyelim.
Sizler arkadaşlar bildiğiniz taktikleriniz varsa yorumlar kısmında lütfen belirtin. Her oyuncunun üzerine birer defa tıklıyorum. 1. Bu taktik de bayağı işe yarıyor arkadaşlar. Bu taktikle Cristiano Ronaldo'yu falan yanlış hatırlamıyorsam bulmuştuk. Hemen ileride diyelim. Daha fazla 100 My Club paramızı hızlı bir şekilde ödedik. Anlaş dedik. Ver bize be ikonu. Ulan Konami. Zaten oyunu bekletiyorsun o kadar. Bir de ikon vermiyorsun. Abi nerelere gidiyoruz bir de ya. Şöyle hemen geçelim. Şuraya tıklayalım. Bu sefer arkadaşlar Forlan üzerinde 30 saniye bekliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 1, 2, 3, 4, 5. Hemen şöyle yanındaki oyuncuya iki defa tıklıyoruz. Bir diğer yanındaki oyuncuya da iki defa tıklıyoruz. Ve son olarak arkadaşlar Forlan'a da 3 defa tıklıyoruz. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Daha fazla diyoruz. Anlaş, iptal. Anlaş, iptal. Anlaş, iptal. Ve dördüncü de 100 My Club paramızı veriyoruz. Ulan Konami. İngiltere'ye gitti. Siyah top. Sarı top geldi, olsun. Zaten hedefimiz burada. Konuşamadım, kusura bakmayın. Hedefimiz burada ikon. İnşallah da bulacağız. Şimdi arkadaşlar kole tıklayalım. 15 saniye kuralımızı yapalım tekrardan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hemen şöyle geliyoruz. Beklerken de arkadaşlar böyle gezinelim. 1, 2, 3, 4, 5. Geriye tıklıyoruz. 1, 2, şöyle 3. Bu arada arkadaşlar bu top açılımını şöyle anlaş diyelim.
İşte bu. Biliyordum abi. Taktiğimizin işe yarayacağını biliyordum arkadaşlar. Ver bize, kimi veriyorsun be? İşte bu be. Forlan mı? Bir an göremedim. Abi. Forlan be. En sevdiğim isimlerden birisi geldi. Zaten üçünü de çok seviyordum. 90 derecesinde taktiğimiz gördüğünüz üzere arkadaşlar işe yarıyor. Bakmak istiyorum şöyle. Uzun mesafe yüzdesi, uzun mesafe şut çekme, yükselen şutlar, anında şut, tek pas, ara pası verme, dengeli pas, dış plaseci, penaltı uzmanı, kaptanlık gibi becerileri var. Özellikleri de zaten efsane, görüyorsunuz. İnşallah sizler de arkadaşlar bulmuşsunuzdur. Hemen şöyle bir tane öylesine bir top açılımı yapalım. Çünkü arda arda zannetmiyorum Konami'nin bir ikon daha vereceğini. Bu arada arkadaşlar şöyle kargom da geldi. Arkadaşlar kargoda ne var? Şu tam şuraya arkadaşlar led düşeceğim. RGB'li. Onu da sizlere göstermek istedim. O yüzden arkadaşlar bu kargoyu bekledim. Biraz videomuz geç geldiyse kusura bakmayın. Yani <laughs> gelebilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle bu sefer 3 defa tıkladım. Şöyle daha fazla tıklamayı da unutmayın lütfen. Anlaş diyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Gördüğünüz üzere taktiğimiz işe yaradı. Bir tane konu bulduk. 20'de Ansu Fati mi? Kim geldi abi? Bir an ona benzettim ama o değil büyük bir ihtimalle. Aynen. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomuza like atarak ve kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bizlere en büyük desteği vermiş olursunuz. Biraz hızlı bir kapatış oldu, kusura bakmayın. Videoyu yetiştirmem lazım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.